Arkadaşlar merhabalar. Şu an bana HNT soruldu. HNT öncelikle şunu söylemem lazım. Elinde tutuyorsan bir miktar nakit de bunun için özel olarak ayırman lazım. Güzel kazandırmış. Birilerine gerçekten çok güzel kazandırmış. Ve sonra da düzenli olarak da düşürülmüş. Bitcoin ayıya girmesiyle beraber düzenli olarak da düşürülmüş ve hala da düşmeye devam ediyor. Bitcoin eğer ki aşağılarda beklediğimiz kötü yerlere gelirse bunun da inebileceği aşağıda hala kötü yerleri var. Önemli destek bölgeleri var. Ne yapmışlar? Çok agresif hareketleri var. Çok agresif hareketleri var. İyi tarafı şu, arzı, maksimum arzı, toplam arzı belli. Bu çok iyi. Bakın arkadaşlar, günler içindeki hareketlerine bakar mısınız ya? 10x yaptırıyorlar. Günler içinde 10x'lik düşüş yaşatmışlar ve tekrar toplamışlar. Burada ne oldu? Buraya incelemek lazım. Bakın birkaç tane çok ani dalgalanma hareketleri falan var. İyi bakmak lazım. Bu çok olumlu bir şey değil ama. Bu çok olumlu bir şey değil. Muhtemelen ortaklar arasında anlaşmazlık mı çıktı, bir şey mi çıktı bilmiyorum ama bu ani düşüşlerin sebebi muhtemelen bu altcoin'in kurucuları kaynaklı olabilir diye düşünüyorum yani. Bu sorun vardır yani. Bu normal bir düşüş değil zaten bunlar. Ki bu düşüşte yararlanan ne yaptı arkadaşlar? Bakın. Yaklaşık olarak bu düşüşten yararlananlar 446 kat bir yılda 446 kat paralarını katladılar. 25 Kasım, şu zirve noktada 2 Kasım. Yani neredeyse arkadaşlar bir yıla yakın bir süreç zarfında 436 kat. Bunu yakalayabilir misiniz? Her insan bunu yakalayamaz ama şu rakamları yakalayabilirdiniz. Bu rakamlar yakalanabilecek rakamlar. Burayı bile baz alsanız burada da yaklaşık olarak 97 katlık, 98 100 katlık bir potansiyel barındırıyor ve ondan sonra zaten düzenli olarak da düşürülmüş arkadaşlar. Yavaş yavaş çıktığı hızda aynı hızda da aşağı getirilmiş. Bu. Şu an için de güzel desteklerine kadar getirmişler. Hala aşağıda kötü yerleri var. Bilgin olsun. Uzun vade hedefi nedir? Yani bir daha böyle bir yılda 400 katlık bir hedef bekliyorsan ben öyle bir hedef şu an için beklemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeni arzlarda ilk defa arz olan yeni listelenenlerde böyle güzel hareketler olur. Fakat hocam şimdi 400 kat yükselmiş, ben alırım, benim için de 400 kat yükselir mi diye düşünüyorsan o hedeflerini bir daha yapamayabilirler arkadaşlar. Bilginiz olsun yani, öyle ben o tarz bir yükseliş beklemiyorum. İlk arzlarda size diyorum ya, birçok videomda bunu söyledim. Arkadaşlar bakın, yeni boğada ciddi kazançlar elde edeceğiniz coinler, daha adı sanı duyulmamış, daha kimsenin çok fazla bilmediği ve popüler olmayan coinler size çok kazandıracak. İşte demek istediğim olay da buydu arkadaşlar. Örneklerinden bir tanesi budur. Yani çok fazla kişinin bilmediği bir altcoin'lerden bir tanesi. Ama siz buna bakmayın. Ne kadarlık bir kazanç elde etmeyi fırsatı tanımış? 400 küsür kat. Bir yılda 400 küsür kat. İşte yeni coinler bunu yapacak arkadaşlar. Yeni arzlar, adı sanı duyulmamış coinler, hedefi olan, güzel hedefi olan coinler var. İşte bu tarz yükselişler yapabilecekler.
Bu zaten yapmış ve düşmüş. Ben bir daha o kadar ciddi rakamlara gelir mi artık piyasaya bakmak lazım arkadaşlar. Yani piyasanın düzelmesi lazım. Düzelmesi aşağıda ineceği hala kötü yerleri var. Peki Bitcoin kaynaklı olarak şu an desteklerinde destek kırılırsa aşağıda inebileceği noktalar. Destek kırılırsa arkadaşlar ara desteği var. 2.08 dolar kırılması halinde aşağıdaki kötü yeri 1.76 dolar. Bunların tamamı Bitcoin'in ani hareketleriyle gelebileceği rakamlardır arkadaşlar. Ona göre bilginiz olsun. 1.56 dolar %31 aşağısı. Aşağıdaki güçlü destek bölgelerini soruyorsunuz bana, %46 çok güçlü destek bölgeleri. Hani neredeyse dibin dibi diye ifade ettiğimiz bölgelere yakın bölgeler. 1.19 dolara kadar aşağıda inebileceği, Bitcoin kaynaklı olarak daha doğrusu inebileceği kötü yerleri var. Bitcoin kötü olmazsa o aşağıdaki kötü yerlere gelmezse ben burayı beklemiyorum şu an için. Arkadaşlar bu uzun vade bir coin hissesi. 2.78 ve 3.46 %47 yukarısı. Yukarı yönlü harekette yapabileceği hedefler. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu bir kere kısa vadeli işlemler için çok uygun değil. Uzun vade işlemler için uygun. İyi yerden alıp beklenebilir mi? Beklenebilir ama daha önce de söylediğim, video içinde de söylediğim, birçok videomda da söyledim. Yeni arzlar bu tarz güzel hareketler yapacak arkadaşlar. Onu bekliyorum ben. İşte 200 kat, 300 kat, 400 kat. Aşağıdaki VIP grubu için de ben böyle sürprizler paylaşacağım. Sadece VIP katıl üyelerimizin görebileceği gizli video paylaşacağım arkadaşlar. Sadece onları görebileceği böyle yüksek potansiyeli barındıran altcoin'lerden birkaç tanesini paylaşacağım. Şu an niye paylaşmıyorsunuz hocam? Şu an piyasamız kötü arkadaşlar. Piyasanın düzelmesi lazım. Onlar için de böyle bir jest yapacağım. Çünkü Türk Hava Yolları'nı gizli olarak paylaşmıştım. Daha önce de söylemiştim. Şu an hangi seviyelere geldik elinizde görüyorsunuz arkadaşlar. Türk Hava Yolları zamanında 5 liraydı arkadaşlar. 5 liracıktı. Şimdi geldiği fiyatı kendiniz görüyorsunuz. Sadece Türk Hava Yolları'nı paylaşmıştım. Gizli video olarak katıl üyelerini görebileceği. O tarz yeni bir video daha paylaşacağım. VIP grubunu katıl üyesiyle karıştırmayın arkadaşlar. VIP grubunda bizim farklı çalışmalarımız oluyor. Böyle değil. Yani daha kısa sürede daha güzel hareketleri beklediğim altcoin'leri paylaşıyorum orada ben. Bazen karıştıran, soran üyelerimiz olduğu için hatırlatmak istedim. Şu an için burada görülecek olan hareketler bunlar arkadaşlar. Bunlar 1 ile 28 gün de demeyeceğim. Bunun hedefi uzun olduğu için arkadaşlar bu 1 ile 3 aylık bir süreç kapsıyor. Çünkü yavaş hareket ediyor. Start vermedikleri zaman yavaş yavaş getiriyorlar. Alıp bırakabileceğin tarza sürekli kontrol edersen canın sıkılır. Çünkü hiç hareket etmediğini görürsün. Sürekli hareket beklemek istiyorsan bu pek uygun değil arkadaşlar size.
Güzel ama hareketini yapmış, ondan sonra dikkatinizi çekmiş, doğrudur. Güzel de düşürmüşler. Çok güzel düşürmüşler. Bir daha hareket yaparsa 300 kat olmasa da gene güzel hedefleri var. Fakat piyasanın düzelmesi lazım. Kötü piyasada o hedeflere gidemez şu an için. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Aşağıdaki Telegram grubuna da katılmayı unutmayın. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.